Son zamanlarda şunu duyuyoruz, yerel siyasi mesajlar veriyor, o ise dini bir kanaat önderidir. Gerçek şu ki, daima eğriye eğri, doğruya doğru demeyi ilke edinmişler olarak, bizim şu ana kadar klasik manada hiç kimseye şu parti veya lidere oy ver veya verme dediğimizi hiç kimse iddia edemez. Ama milli birlik ve beraberliğimiz, Alevi-Sünni kardeşliğimiz tehlikedeyse hiç kimse kusura bakmasın ki inisiyatif alıp halkı uyarmak, kardeşliğimizi savunmak, tehlikeli de olsa düşman oyunlarını bozmak bizim hem dini hem de insani görevimizdir. Yoksa Allahu Teala da tarihte bu necip millet de bizi asla affetmez. Irak'ta İngilizlere karşı mukaveme başlatan Allame Şirazi dini bir kanaat önderi değil miydi? yirmilerde Suriye'nin bağımsızlığı için Fransızlara karşı mücadele eden merhum Şeyh Salih el-Ali dini bir kanaat önderi değil miydi? Zira biz hiçbir zaman saray mollası da petrodolar müftüsü de olmadık, bundan sonra da biiznillah olmayacağız. Peki yakın tarihte Maraş'ta bağımsızlık mücadelesiyle Fransızları kovan Sütçü İmam dini bir kanaat önderi değil miydi? Komşu ve kardeş ülke Suriye'de iki yıla yaklaşan olaylar maalesef en fazla bizi ve bölgemizi etkiledi. Dün kardeş Esad, bugün aniden zalim kalleş Esed oldu. İlimizde masum mülteciler dışında barındırılan çok uluslu El-Kaide militanları Suriye'deki akrabalarımızı tavuk gibi kesmekle kalmadı, buranın halkını da taciz ve tehdit etmeye başladı. Oysa otuz sekizdeki referandumda kendi Hatay devletini ilga edip Atatürk Türkiye'sine severek ve koşarak evet diyen bu halkın cevabı böyle olmamalıydı. Ülkemizce muhalif isyancılara yapılan her türlü destek yetmezmiş gibi şimdi de tezkereyle Suriye ile resmen savaş atmosferine girdik. Defalarca dedik, yine diyelim. El-Mesihiyyin li Beyrut vel-Aleviyyin li-Tabut. Hristiyanlar Beyrut'a, Aleviler tabuta diye bağıran Emevi güruhunun demokrasi ve insan Hakları derdi yoktur. Onlara verilen destek sadece A B D ile İsrail'in işine yarar. Ve Suriye ile çıkarılmak istenen savaş kesinlikle bizim savaşımız değildir. Ve biz Asi'nin karşı tarafındaki öz akrabalarımızla hiç kimse hiçbir havadan sudan ve şaibeli bombalarla bizi onlarla savaşa ikna edemeyecektir. Şimdi birileri birilerinin hatırına yurtta harp, cihanda harp derse, biz de yüce dinimiz ile Mustafa Kemal'in hatırına ısrarla yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz. Zira savaşın gözyaşı, yıkım, kan ve ölüm olduğunu bilmeyen yoktur. Ülkemizin sırayla Suriye, Irak, Lübnan Hizbullah'ı ve İran'la resleşip Ehl-i Beyt taraftarı Şii Alevi dünyasıyla kavgalı olmasını biz tesadüfi ve hayra alamet olarak görmemekteyiz. Bundan da daha vahimi, Türk Sünniliğinin gerçek İslam'ın hiç uğramadığı Emevi Suudi Vahhabiliğiyle suratle kaydırılmaya çalışıldığını büyük bir endişe ve ibretle izlemekteyiz. Suriye'ye tank ve terörle inadına demokrasi götürmeye çalışan havarilerin, kadınlara kimlik bile vermeyen Arabistan ile demokrasi dersinin uğramadığı Katar, Bahreyn, Ürdün ve Türkiye devletler niye hiç akıllarına gelmiyor şaşıyoruz. Şimdi bizimkiler daima Suriye'deki Baas rejiminin baskısı ve Alevi mezhep tasallutundan şikayet eder dururlar. Merak edip araştırdım ve inceledim. Suriye'deki bakanların üçü Alevi, üçü Hristiyan, biri Dürzi, biri de İsmaili, yirmi altısı da Sünnidir. Üç Alevi'ye yirmi altı Sünni. Şimdi zalim Baas yönetiminin Tablosu bu. Biz de ileri demokrasi olan Türkiye'mizin tablosuna bakıyoruz. Üçte birini Alevilerin oluşturduğu sosyal, laik ve demokratik ülkemizin iktidar partisinin üç yüz yirmi altı milletvekiliyle yirmi beş bakanının, ülkemizin yirmi dört müsteşarının, onlarca genel müdürünün, seksen bir valisinin, seksen bir emniyet müdürünün ve üç yüz altmış iki generalinin acaba kaçı Alevidir? Bunların birisinin bile Alevi olmaması sizce daimi bir tesadüf müdür? Yoksa kronikleşmiş bir Emevi mezhepçi mutasip ayrımcı hastalığı mıdır? Tabi bu arada bazen bu değerlendirmeleri yaptığımız zaman korkarım bize nazar değecek. Sevsinler sizin dünyadaki numunelik, adalet ve eşitlik anlayışınızı.